Çok güzel bir tatlı tarifiyle sizlerleyim. Hemen tatlımı keserek başlıyorum. Tatlımın iç kısmını görüyorsunuz. Gerçekten de harika bir görüntüsü var. Tarif birazdan sizlerle. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle hem çok kolay hem de çok lezzetli bir pasta tarifim var. Bunun için kedi dili kullanacağım. Hemen tarifimin yapılışına başlıyorum. iki yüz mililitre kadar sütümü içeriye alıyorum. iki poşet krem şanti ve krem şantimi çırparak işe başlıyorum. Krem şantim tam istediğim gibi oldu. Şimdi içerisine üç yüz gram kadar labne peynir ekliyorum. Marka vermeyeceğim. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Ve tekrar çırpıyorum. İçerisi için kremam hazır. Kremamı buzdolabına kaldırıyorum. Ben bunun için kakaolu kedi dili kullanacağım. Şu markanınkini kullanıyorum. Sizler de isterseniz, e, sade kedi dili ya da kakaolu kedi diliyle yapabilirsiniz. Ben kakaolu kedi dili tercih ettim. Yarım su bardağı kadar sütümü tabağımın içerisine alıyorum. Kedi dillerimi güzelce ıslatacağım. Ee, şekerli kısımlarını üst tarafa getireceğim. Burada on dört adet kedi dilim var.
Sütüm yeterli gelmediği için yarım su bardağı kadar daha kullanıyorum. Yani toplamda bir su bardağı kadar diyebiliriz. Devam ediyorum. Kedi dillerimi hazırladım. Şimdi üzerine buzdolabından çıkarttığım kremayı düzgün bir şekilde sürüyorum. Hazırlamış olduğum kremanın yarısını kedi dillerimin üzerine güzelce sürdüm. Şimdi kalan yarısını tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Ben çilek yerleştireceğim içerisine. Siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Çileklerimi yerleştirdim. Şimdi güzelce pastamı katlıyorum. Şu şekilde. Ve bir de bu taraftan katlayacağım. Bunun için isterseniz streç film de kullanabilirsiniz. Ben alüminyum folyo ile daha rahat yaptığım için şu şekilde göstereyim size. Alüminyum folyo tercih ettim. Aynı işlemi streç filmle de yapabilirsiniz. Şuralardan şöyle ittirelim. Güzelce katlıyorum. Pastam şu anda hazır. Bu şekilde iki üç saat boyunca buzdolabında bekleteceğim. Ben üç saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Pastam üç saat boyunca bekledi. Şimdi pastamı açıyorum. Şöyle bir tarafını şu şekilde keseceğim. Daha sonra pastamı şöyle kaydıracağım. Evet. Dolaptan ayırdığım krem şantili ve labneli karışımımı çıkardım. Şimdi güzelce üzerine süreceğim. Pastamın her tarafını Eğer pastacı aparatınız varsa onu kullanabilirsiniz. Pastacı aparatınız yoksa e, servis kaşığıyla da aynı işlemi yapabiliyorsunuz. Ben pastacı aparatım olmadığı için e, servis aparatımla düzeltmelerimi yaptım. Şimdi üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şu şekilde parça çikolatayla süsleyeceğim. İsterseniz kakao, isterseniz Hindistan cevizi, ne isterseniz kullanabilirsiniz. Kuru meyve parçaları, her şey olabilir. Gönlünüze göre süsleme yapabilirsiniz. Pastam hazır. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğeniyorsanız beğen butonunu tıklamayı ve videoların altına fikirlerinizi benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bana destek olmayı lütfen unutmayın. Tekrar daha güzel tariflerde Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.